Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. İçinde bulunduğumuz hafta savunma sanayinde ekranda gördüğünüz gelişmeler ardı ardına gerçekleşti. Bizler de tam bu gelişmeleri analiz ederek izleyicilerimize ulaştıralım derken hemen arkasından ikinci bir gelişme, hemen arkasından da üçüncü bir gelişme yaşandı. Konu, Türk savunma sanayinin uzun yıllardır sıkıntısını yaşadığı motorlarla yakından ilgili olduğu için de tüm bu gelişmeleri beraberce analiz etmeye ve Türk savunma sanayini yakından takip eden siz değerli takipçilerimize sunmaya karar verdik. Yaşanan ilk önemli gelişme, üzerinde KTJ 3200 motoru bulunan Atmaca gemisavar füzesinin test atışı ile ilgiliydi. Dilerseniz ilk önce Roketsan tarafından yayınlanan yaklaşık 40 saniye süreli test atış videosunu izleyelim ve sonra detaylara geçelim. Videoda ilk olarak atmaca gemisavar füze atışının kamyona monte edilmiş dörtlü lançer ile yapıldığı görülmektedir. Bu sistem Roketsan tarafından geliştirilmekte olan Barbaros kıyı savunma sistemidir. Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşta Rus Moskova kruvazörünün Ukrayna'nın Neptün kıyı savunma füzeleriyle batırılması vakası tüm dünya ordularının tekrardan kıyı savunma sistemlerine ilgi göstermesine sebep olmuştur. Bugün itibarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nde modern bir kıyı savunma sistemi bulunmamaktadır. Bu bakımdan Roketsan tarafından geliştirilen Barbaros kıyı savunma sistemi ile Türk Silahlı Kuvvetleri modern bir kıyı savunma sistemine sahip olacaktır. Ayrıca Barbaros kıyı savunma sistemine daha şimdiden pek çok yabancı ülkenin ilgi gösterdiği bilinmektedir. Görüntülerden test atışının Sinop atış alanında icra edildiği anlaşılmaktadır. Atmaca atışı booster motor ile başlatılmış, füzenin lançeri terk etmesini ve belli bir mesafeyi kat etmesini müteakip booster motor füzeden emniyetle ayrılmış ve ilk defa olarak Kale Ar-Ge üretimi KTJ 3200 motoru ile uçuş gerçekleşmiştir. Atmaca füzesinin geliştirilme sürecinde ve başlangıç üretimlerinde Fransız TR-40 motoru kullanılmıştır. KTJ 3200 motorunun devreye girmesiyle artık Fransa'ya olan bağımlılık ortadan kalkmış ve füzenin tam ölçekli seri üretiminin de önü açılmıştır. Ancak bu videoda dikkat çekici bir başka görüntü daha yer almaktadır.
Videonun son kısmında füze hedefine varmadan evvel füzenin aniden yükseliş aldığı ve hemen ardından dalışa geçerek hedefine ulaştığı görülmektedir. Yani atmaca füzesi terminal safhada bir hedefe vuruş manevrası gerçekleştirmiştir. Bu manevra atmaca füzesinin hasım gemilerin nokta hava savunma sistemleri ile kolaylıkla tesirsiz hale getirilmesini önleyecek ve atmacayı çok daha ölümcül kılacak önemli bir manevradır. Günün ikinci önemli gelişmesi Milli Dikey Atım Lançer Sistemi, yani kısa adıyla midlas ile ilgilidir. Roketsan tarafından geliştirilen Midlas'ın ilk test atışları karada icra edilmiştir. 3 Aralık 2022 tarihinde yapılan bu atışları mütakip sisteme onay verilmiş ve midlas, Türkiye'nin ilk modern fırkateyni olan F-515 TCG İstanbul fırkateynine entegre edilmiştir. Videoda görülen 12 Mart 2024 tarihli gemi üzerinden yapılan atış içerisinde pek çok ilki barındırmaktadır. Füze test atışı Türkiye'nin ilk modern fırkateyninde kullanılan, ilk milli dikey atım sistemiyle yapılan ilk Hisar D hava savunma füzesi atışıdır. Bu açıdan Türk Deniz Kuvvetleri ve Türk savunma sanayisi için çok önemli bir kilometre taşıdır. Türk Deniz Kuvvetleri artık kendi hava savunma füzelerine sahiptir. Milli dikey atım sisteminin geliştirme süreci için şu anda tam olarak bitmiştir yorumunu yapamayız. Aksine her bir lançer bölmesinden dörtlü paket füze muhafaza ve atım yeteneği olarak adlandırılan quad pack yeteneği ya da ileride atmaca gibi, gezgin gibi yeni füzelerin sisteme entegre edilmesi şeklinde pek çok çalışma devam etmektedir. Bu açıdan Midlas'a gün be gün gelişen bir sistem denilebilir. Görünen o ki midlas ile ilgili ileride pek çok haber duyacağız. Ancak şurası kesin ki duyduğumuz her haber ile Türk Deniz Kuvvetleri'nin yeteneklerini çok daha artırdığını bileceğiz. Ayrıca Midlas'ın hem entegre edildiği gemiler ile birlikte hem de kendi başına bir ürün olarak çok fazla ihracat haberlerini duymamız pek de şaşırtıcı olmayacaktır. Günün üçüncü ve son gelişmesi TUSAŞ Motor Sanayi ya da kısa adıyla tei tarafından geliştirilen tf6000 turbofan motoru ile ilgilidir. Şimdi ilk olarak konu ile ilgili videoyu izleyelim ve daha sonra detaylara geçelim.
Halen Türk Savunma Sanayi tarafından Kaan, Hürjet, Kızıl Elma, Anka 3 gibi turbofan motorlu uçaklar geliştirilmektedir. Ancak Türk Savunma Sanayi bugün itibariyle uçaklar için uygun bir motor üretim yeteneğine sahip değildir. Geliştirilen uçaklarda yabancı motorlar kullanılmaktadır. Türk Savunma Sanayi'nin geçmiş tecrübeleri, geliştirilen milli platform projeleri eğer yabancı motora sahip ise bir sorun yaşanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylemektedir. Altay tankı, Atak helikopterinin Pakistan'a ihracı, Fırtına obüsünün Azerbaycan'a ihracı projeleri motor sorunlarından olumsuz etkilenen projelerdir. Bu kapsamda Türk havacılığı için büyük önem arz eden Kaan, Hürjet, Kızıl Elma, Anka 3 gibi projelerin yoluna güvenle devam edebilmesi için milli turbofan motorlara sahip olunması önemlidir. tei geliştirdiği tf6000 motoru ile hem Kızıl Elma uçağı hem de Anka 3 için yeterli güç sağlamayı planlamaktadır. Her iki uçak da hem Türkiye için önemli kazanımlar sağlayabilecek uçaklardır, hem de ileride yurt dışına tıpkı bugün TB2 veya Anka gibi satışı yapılabilecek ve büyük ihracat geliri sağlayabilecek uçaklardır. Bu noktada Türkiye'nin tf6000 ile iyi bir başlangıç adımı attığı düşünülmektedir. Ancak bu adım bazı yayın organlarının abarttığı gibi Türkiye'nin tüm geliştirdiği uçaklar için güç sağlanabileceği noktasından henüz çok uzaktadır. Çünkü Kaan uçağı prototipi halen 29.000 librelik çift motor ile geliştirilirken Hürjet uçağı prototipi ise 17.000 librelik tek motor ile geliştirilmektedir. tf6000 motoru bugün itibarıyla bu itki değerlerinin çok uzağındadır. tei, tf6000 motorunun bir sonraki adımı olarak art yakıcılı tf10000 motorunu geliştirmektedir. Her iki motor ile Türkiye turbofan motor üretim dünyasına bizce doğru bir giriş yapmıştır. Savunma sanayimizde son günlerde yaşanan önemli olayları incelediğimiz videomuz burada sona eriyor. Savunma haberlerini abartısız, şişirmesiz, en doğru analiz ve yorumlarla takipçilerimize ulaştırma gayretimiz beğenilerinizle, yorumlarınızla, paylaşmanızla ve kanalımıza abone olmaya uygun bulmanızla güçlenmektedir. Savunma Türkiye kanalının bir sonraki videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.